Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol'da silinen siparişleri geri getirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için Trendyol'dan yardım almanız gerekiyor. Trendyol asistanı bunun için kullanabilirsiniz ya da yardım sayfasında herhangi bir sorunla ilgili, yani e, silinen sipariş ve geri getirme ile ilgili sorun alabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Destek hattını arayarak e, yine Trendyol'un destek hattını arayarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Destek hatları numaraları güncellenebilir. Güncel e, numaraya Trendyol'un resmi internet sitesinden ulaşabilir. Dediğimiz gibi Trendyol asistanına silinen siparişinizin geri getirilip getirilmeyeceğini soracaksınız. Silinen siparişi nasıl geri getirebilirim diye soracaksınız. E, geri getirilebilir durumdaysa tabii ki geri getirilebilir. E, ya da elektronik posta adresinizden geçmiş siparişlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Canlı desteğe bağlanıp canlı destek size bağlantı kuracaktır. Canlı desteğe bağlanarak silinen siparişinizi geri getirilip getirilmeyeceğini öğrenebilirsiniz ya da onlardan sipariş dökümü talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.